Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta e, otuz yedi tane taşım var. Hem buradan Brawl Pass'i şuradan bunu yapabilirim arkadaşlar. Hem de buradan gelip büyük kutu açabilirim yani arkadaşlar. E, büyük kutumu açayım yoksa buradan Brawl Pass mi alayım? Yorumlara yazın. Ben ee, buradan büyük kutu diyorum. Büyük kutu diyenler bir yazsın. Buradan Brawl Pass'ten otuz taş, otuz taşla bir kademe ilerleyeyim mi? Ona da iki yazın arkadaşlar. Kanalımıza hala da abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan büyük kutumuzu açtık. Bir şey çıkar mı? Arkadaşlar yetmiş üç bir şey vermiyor. Evet arkadaşlar, bir şey vermedi. Tam yedi tane taşımız kaldı arkadaşlar. Nasıl bir şey bu ya? Yani arkadaşlar çok ilginç bir şey. <laughs> Yani otuz altı. Keşke büyük kutuyu, şuradaki küçük kutuyu açsaydım. Neyse. Arkadaşlar böyle küçük bir hesap, iki bin altı yüz kupa, Bibi var ve yanında Pam var arkadaşlar. Yani inanamıyorum ben arkadaşlar buna ya. Evet arkadaşlar, inanamıyorum. Şu anda bir iki el maç atalım yani. <laughs> Evet arkadaşlar, bir maç atıyoruz şu anda.
Anne ben ekmek isteyemem sucuğu söyleyeyim.
<laughs> Yuh yani. Pam yeni çıktı arkadaşlar. İnternet kasıyor. Neden kasıyorsun?
Bana ne, ben sucuğu ekmek isteyemem.
Ee, hop tamam. Onu aldık. Hop. Şimdi şuradaki altı binlik yükü alacağız. Oo! Rosa çıktı. Rosa. <laughs> Şaka şaka. Aa, alana dalmışım yanlışlıkla. Hemen çık alandan. Oh, çok iyi çıktım. Evet arkadaşlar. Delireceğim. Hala beş kişi kaldı. Lan! Kaç kişi kaldıysa kalsın. Oo, üç kişi kalmış. İyi. Aa, yük. Botlar arkadaşlar. Bunu ben daha yeni çıkarttım. Hop, şöyle tar. Tarsı şöyle kestik.
Onu da aldık. Gidecek taret. Üzülüyorum. <laughs> Taret gidiyor arkadaşlar. Ve taretimiz gitti. <laughs> Allah. Hop ve alamadık. Alamadık. Yes be, aldık arkadaşlar. Yes be arkadaşlar. Buradan Pam altı rütbe arkadaşlar. Kanalımıza hala da abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şu on maç görevini tamamlayacağım arkadaşlar. Bir maçla kazanıp geleceğim ben hemencecik. Bay bay. <laughs> Durdurdum videoyu. Evet arkadaşlar, şu anda korkudan ellerim titriyor. <laughs>
Aa, ben tatilde geldi.
Evet, şöyle bat.
yüz doksan dokuz.
Hadi lan internet, sana şimdi başlarım ha. Oh.
Bana artık bir karakter verir misin?
Ulti at.
Supercell'ciyim.
Ee, karakter çıkar mı? Çıkmaz ya.
Sana please diyorum. Supercell'ciyim.
Ee, bir şey çıkar mı arkadaşlar? Çıkar ya. Ellerim titriyor korkudan.
Hı.
Miau miau arkadaşlar, miau.
Ne?
Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Çoğun
Evet arkadaşlar, on maç görevi tamamlandı, tamamlanacak. Yani ben delireceğim yani. <laughs> Küçük kutudan bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Hadi bay bay. Durdurdum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedi maç kazandım. Çıldırıyorum. on maç görevini tamamladıktan sonra ben geri geleceğim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Şu anda arkadaşlar e, tam sekiz maç tamamladık arkadaşlar. Şurada A P K olan bir bot var. <laughs> Şunu ben beleşten bir alamam. Alamam, kaç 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 kaç. Lan internetine başlarım şimdi ben ya. Of. on maç kazanıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şu anda iki bin yedi yüz kupa olduk. Hem buradaki küçük kutuyu aldık arkadaşlar, açacağız. Hem de buradaki küçük kutuyu açacağız arkadaşlar. Yani iki tane küçük kutu açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şu kupa yolundaki karakterleri açmaya başlayalım. Şöyle açalım. Bir şey vermedi arkadaşlar. Şu anda burayı açıyoruz. Bir şey veriyor mu? Evet arkadaşlar, bir şey vermedi. Bu video bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.